Merhabalar. DEĞİŞTİR KENDİNİ ozon terapi ile devam edecek bugün. Ee, herkes bilir, vücudumuzda tüm hücreler nefes aldığımızda oksijen ulaştığında oksijenle çalışır. Ee, vücut başka, hücreler başka neyle çalışır? Gıdayla çalışır. Hücrelerde ne olur? Oksijen gelir, gıda gelir, yanarlar ve enerji elde ederiz. Bu çok bilinen, çok basit bir mekanizma. Ee, herkeste her şekilde olduğunu artık biliyoruz. Ee, doğru düzgün nefes alamadığımızda oksijenin e, dokulara yeterince ulaşamadığını biliyoruz. Kötü e, beslenmede ya da yeterince gıda almadığımızda e, işte vücudun nasıl halsiz düştüğünü biliyoruz. Yani demek ki bu oksijenle gıda birleşince ikisi beraber bir enerji elde edilmesini sağlayan sistem. Buna biz e, tıpta oksidatif solunum diyoruz. Her hücrenin solunumu için gereken bir şey. Peki ozon terapi anlatacaktık da niye oksijenle gıdadan bahsettik? E, şimdi e, soba yandı, odun attınız, kömür attınız. İçinde o yanan e, odunlar, kömürler ne çıkaracak? Kül çıkaracak. Oksijenle gıda da birlikte hücrede yandığında onlar da kül çıkaracak. Sağlıklı bireyler bu küllerini kendileri atabilirler. Dolayısıyla bağışıklık sistemleri o döngüyü sağlar, hiç külleri kalmaz. Vücutta oksijenle gıdanın hücrede yanıp da ortaya çıkardığı külleri biz e, serbest radikal diyoruz, toksin diyoruz. Her seferinde her yediğimiz gıdadan sonra var. Bazen çok yediğimizde daha çok var. Az yediğimizde daha az var tabii. Kötü beslendiğimizde daha çok var. Peki bizim bağışıklık sistemimiz o kadar iyi temizlemedi bu serbest radikalleri. Toksin birikti vücudumuza. Bunu nasıl anlayacağız? Ee, kronik yorgunluk, kronik ağrılar, halsizlikler, bıkkınlıklar, depresyonlar, bir tür e, sağlıksız bir sürü e, problem size gelecek. Romatizma, kanser, serbest radikallerin değişik değişik e, kendini sunduğu e, hastalık tabloları. Tabii en başta dediğimiz gibi kronik yorgunluk ve halsizlik e, o serbest radikalin e, habercisi olabilir. Peki ozon terapiyi hala geçemedik. Ne anlatıyoruz? Ozon terapi anlatıyoruz. Peki ozon terapi bu anlattığımız şeyin neresinde? Ne işe yarıyor? Ozon, e, oksijen iki atomlu, ozon da üç atomlu. Aradaki tek fark bu. Birinin iki atomu var, birinin üç atomu var. Tabii aradaki aslında tek fark da bu değil. Biraz konfigürasyonu, yani şekilleri de değişik. Peki ozon içindeki üç tane O atomu ne yapıyor? İki tanesi dokuyu oksijenize ediyor. Oksijen daha çok geliyor dokuya. Diğer bir tane kalan O atomu ise işte o serbest radikal dediğimiz şeylere gidip yapışan, onları e, temizleyen üçüncü O atomu. Ozonun kerameti bu üçüncü O atomunda.
Ne yapıyor yani ozon? Oksijeni, hem oksijen etkisi var. Hani e, baharda ba, e, bahar temizliği yapar kadınlar, camları açar, içeri oksijen dolar. Ama bir yandan da evi çamaşır suyuyla şöyle bir dezenfekte ederler. Ozon da bu işi yapıyor işte. Bir yandan oksijeni veriyor dokuya, öte yandan da üçüncü O atomuyla detoks etkisi var. E, detoks etkisiyle de kalmıyor tabii, hem oksijen hem detoks etkisiyle de kalmıyor. Diyelim ki hastalığınız var, romatizma örneğin ya da alerji. O dokuda bir yangı var, bir problem var, bir hani e, alerjik kişiler bilirler, alev alev yanarlar. Romatizma hastaları bilir, e, zonk zonk zonklarlar. Değişik ağrı hastalıkları, e, değişik e, alerjik hastalıklar, değişik e, migrende bile her türlü e, hastalıkta bu serbest radikaller birikiyor. Biriktiği için de e, temizlenmesi gerekiyor. Ozon terapi bu işe yapıyor, yarıyor. Ozonun majör, minör, e, torbalama e, ve aşı gibi değişik e, yöntemleri var. Bunların hepsini kullanarak çeşitli hastalıklarla mücadele edebiliyoruz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.